Yeah. Hayat kime ne verdi, kimin derdi büyüdü geldi, kimine dersi ağır geldi geçti, kötüye bir tokat geldi. Ödümü, ödümü koparan hissiyatlar, paranoyalara itikatlar, sevdiklerimi tetikler, beni benden alır dört bir yandan. Tamam, tamamen hata bende, soyut gerçeklere güvenmekte, bu bataklıktan kurtulmam gerek, lakin intihar ebedi cehennem. Eceli meceli boş ver adam, çenesi gebertir boş bir kafanı, yine de denedim hoş bir zaman, çilesi yaşamın garip sınav. Küselim düzene evet gene, gerezlerle doldu etraf, üzerime gelene öfke kusacağım, önde gelene dek bir şefkat. Huzur yok uzun yol, derdim aşkın başımdan zaten, şeytan gelip fısıldar kötü kötü. Huzur yok uzun yol, derdim aşkın başımdan zaten, şeytan gelip fısıldar kötü kötü.
Huzur yok uzun yol, derdim aşkın başımdan zaten. Şeytan gelip fısıldar kötü kötü. Huzur yok uzun yol, derdim aşkın başımdan zaten. Şeytan gelip fısıldar
kötü kötü.